Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek katalogdan ürünlerde ilk sırada Slazenger'dan erkekler için şişme mont çeşitleri var. Medium large ve X large gelecek. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Farklı desenlerde kılıflı katlanabilir şemsiye çeşitleri var. yüz elli dokuz lira. Erkekler için ekose desen gondol terlikler var. kırk bir kırk dört numara aralığında yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için de kürklü terlik çeşitleri otuz yedi kırk numara aralığında yüz on dokuz lira. Şokta bu hafta ikili sehpa olacak, otuz iki santim çapında ahşap sehpalar, ikili fiyat beş yüz lira. Kadınlar için kadife tek alt gelecek, small'dan X large bedene kadar iki yüz kırk dokuz lira. Yine kadınlar için Wellsoft ev botu çeşitleri, kaymaz tabanlı ürünler otuz altı kırk numara aralığında yüz kırk dokuz lira. Skytech elli inç dört K Android L E D T V'ler on bin sekiz yüz lira. elli beş inç dört K Android L E D T V'ler on iki bin beş yüz lira. Ve altmış beş inç dört K Android L E D T V'ler olacak on yedi bin altı yüz lira. Kadın ve erkekler için pamuklu patik çorap çeşitleri seçenekler otuz beş lira. Kadınlar için babet çeşitleri var. Patik babet, ev babetleri otuz altı kırk numara aralığında yüz kırk dokuz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Kotex hijyenik pet çeşitleri var. on altılı on dörtlü seçenekler yüz otuz üç lira yerine kırk dokuz lira. yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Ülker Biskrem iki yüz gramlık bisküvi otuz bir lira yerine yirmi iki lira. yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Selpak dev rulo havlu yetmiş dokuz lira yerine otuz dokuz lira. yirmi üç yirmi dokuz Aralık tarihlerinde yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Pril sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri var. bin dört yüz beş bin üç yüz elli mililitrelik seçenekler yüz yirmi dokuz lira yerine yetmiş lira. yirmi üç yirmi dokuz Aralık tarihlerinde yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi altı yüz altmış beş gram seksen dokuz lira yerine elli dokuz lira. Star Wars karakterleri de bu hafta Şok Market'te yirmi iki santim olanlar üç yüz kırk dokuz, on beş santim karakterler üç yüz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Hot Wheels'tan temel pist seti olacak üç yüz kırk dokuz lira. Marvel karakterleri figürlerde on beş santim seçenekler iki yüz kırk dokuz lira.
Disney Prenses Moda İkonu bebekler gelecek üç yüz lira. Monster High ana karakter bebekler olacak. Her biri beş yüz lira. Nerf Elite Tetrat var dört yüz lira. Hızlı ve Öfkeli serisinden tekli arabalar yüz yirmi dokuz lira. Pokemon tatil seti olacak altmış bir seksen dört parça arasında dört yüz lira. Evet arkadaşlar, şok bu hafta bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.